Beyaz T V ekranlarında yayınlanan Söylemezsem Olmaz programında sunuculuk yapan Seren Serengil önceki gün hastaneye kaldırıldı. Instagram hesabından bir fotoğrafını paylaşarak açıklama yapan Serengil, yaşadığı ciddi sağlık durumundan bahsetti. Paylaşımıyla sevenlerini korkutan Seren Serengil şunları söyledi. Sevgili canlarım, o kadar merak edenim ve sevenim varmış ki insan hastayken en çok ihtiyacı olan şey buymuş. Ben maalesef büyük bir sağlık sorunu yaşıyorum. Önceleri belli etmemeye çalıştım. Annem üzülmesin, sizler üzülmeyin diye ama iş biraz ciddiye bindi dedi. kırk altı kiloya düştüm ve vermeye devam ediyorum. Geri dönüşüm ameliyatına vücut hazır mı? Şu aşamada kaldırır mı vücut? Bunun kararı için salı günü tekrar tetkiklerim yapılacak. Bazen aylarca yoğun bakımda kalabiliyormuşuz. Tehlikeli ve zor bir süreç. Ama öte yandan da olmazsam yaza çıkamazmışım. Dualarınızla yine bunu da atlatacağım. İyiyim, dinleniyorum, serum takılıyor, iyi olacağım inşallah dedi. iki bin on altı yılında mide küçültme ameliyatı olan Serengil, o dönem hızla kilo vermeye başlamış, hatta üç buçuk ayda yirmi beş kilo vermişti. Hastanede tedavi gören Seren Serengil yerine Söylemezsem Olmaz programına Deniz Akkaya çıkacak.